Sevgili Gebzeli gönüldaşlarımız, bu program vesilesiyle diğer illerimizden gelip bizlerle beraber olan çok değerli konuklarımız, değerli teşkilat mensuplarımız, ulusal ve yerel basınımızın değerli temsilcileri, ekranları başında ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri izleyen tüm vatandaşlarımız, hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. Gebze ilçe binamızın açılış törenine hoş geldiniz diyorum. Beraber açılışını sizlerle gerçekleştiriyoruz. Burada çalışacak tüm arkadaşlarımıza ben başarılar diliyorum. Allah yardımcıları olsun. Hepinize, tüm teşkilat mensuplarımıza başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Yok hiçbir
Çok teşekkür ediyoruz.